Merhabalar. Evet, bugün Didim Altınkum'da size 3+1 ayrı mutfaklı binamızın köşesinde kalan en iyi dubleksini tanıtacağız. Gerçekten harika bir evle karşılaşacaksınız. Atatürk Bulvarı'na sadece 50 metre uzaklıktayız. Altınkum sahiline 500 metre yürüyerek sadece 5 dakikalık mesafede Didim'in en iyi bölgesindesiniz. Fiyatımız 280 bin euro, full eşyalı olarak satılık. Hemen evimiz şu köşedeki dubleks. Altta perde olan yerin tam üstü. Gerçekten harika bir terası var. Salonu çok büyük, mutfağı ayrı, odaları çok güzel. İçindeki eşyalar çok kaliteli. Her odasında klima var, mutfakta dahil 5 adet klimamız var. Bu evi kaçırmayalım. Şimdi içeriye geçiyoruz. Evet, şimdi evimizin iç tarafındayız. Hemen çelik kapıdan girişimizi yaptık. Hemen arka tarafta şöyle ayakkabılık vestiyer alanımız var. Bir de ekstra bir tane de aynamız var burada. Burada da en son çıkarken kendinize bakabiliyorsunuz. Evet, burada alt katın ortak kullanım banyo tuvaleti. Gerçekten çok güzel malzemeler kullanılmış. 3+1 ayrı mutfaklı, full eşyalı, gerçekten harika bir ev. Evimizin fiyatını da hemen girişte söyledik zaten. Tekrardan size tekrar edeyim. 280 bin euro bölge olarak harika. Yukarıya çıktığımızda terastan size ne kadar iyi bir konumda olduğumuzu anlatacağım. Evet, burası alt kattaki bir odamız. Burada iki tane tek kişilik yatağımız. Yine odasında kliması mevcut ve dolabı var. İstenirse yine aynı bazadan buraya da yapılabilir. Muhtemelen küçük bir çocuk yatıyor, o yüzden böyle altta. Bunların hepsi rahat rahat sığmış. Fazla fazla dolaplar da var. Bunları isterseniz kaldırabilirsiniz. Daha ferah hale getirebilirsiniz. Şu an bu eşyaları almaya kalksanız ortalama 1 milyona yakın bir masraf çıkacak size. Çünkü hepsi çok iyi, çok temiz eşyalar. Evet, ikinci yatak odamızdayız. Burada da çift kişilik büyük bir yatağımız var. İki tane tek yatağın birleşimi, öyle düşünün. Burada çok büyük bir gardırobumuz var. Gömme şekilde yapılmış, yani duvara sıfırlanmış. Ekstra burada da bir alan var. Buraya da işte fazla ütü masasıdır. Bu tarz şeyleri koyabilmek için tasarlanmış. Evet, burada da yine klimamız mevcut. Burada güzel bir balkonumuz var. Bu balkonu sadece çamaşır asmak için ya da hava almak için kullanacaksınız. Çünkü yukarıda çok güzel bir terasımız var. Tam köşe konumda. Evimizin bütün odaları yola doğru bakıyor. Bu da bir artı. Evet, alt katı böylece bitirdik. Üst kata doğru geçiyoruz. Üst katta da yine salon, mutfağımız ve yatak odamız var. Onu da göstereceğiz size. Evet, güzel bir, rahat bir merdiven burası. Dar değil. Evet, burada güzel bir separatör yapılmış. Şöyle kompozitten yapılmış bu. Görüntüsü gayet hoş. Evet, şimdi Üst kattaki yatak odamızdayız. Üst kattaki yatak odamızın interneti dahi yükseltici olarak çekilmiş. Buraya konulmuş. Burada çok güzel bir dolap var. Şu eğim alanını kullanmışlar. Özel yapılmış dolaplar. Hepsi lake. Bunların hepsi gerçekten gayet pahalı malzemeler. Burada da yine klimamız mevcut. Ufak tefek boya badana işleri var. Onun dışında herhangi bir şey yok. Burayı da perdenin mimarı değerli arkadaşım, dostum Şahin Kartal yapmış. Bakın burayı bile detay olarak hepsini kapatmış. Gerçekten onlar da her şey düşünülmüş bir ev burası. Evet. Burada bir adet banyomuz var. Şöyle ışıklarını da yakalım. Yine bu da ikinci banyomuz burası. Hamam tarzında bir dizayn var. Burada bir taşı var. Burada oturabiliyorsunuz. Altta bu yeni mikrobeton kaplama. Gerçekten görüntüsü harika. Bu da daha önceden düşünülmüş çok mantıklı bir şey. Görüntü olarak ne kadar güzel gördüğünü buradan da görebiliyorsunuz. Yine penceremiz var banyomuzda. Gayet geniş, büyük bir banyo burası. Çamaşır makinamız var. Büyük bir el yıkama yerimiz var. Tuvaletimiz mevcut burada da. Evet, burayı da gösterdik. Yerden ısıtma sistemli bir villa. İsterseniz ısı pompası alarak burada da kışın da rahatlıkla ısınabiliyorsunuz. Evet, şimdi mutfağımızdan başlayalım. Şöyle şunu da açayım. Şunu da açalım. Evet. Evet, burası da mutfak alanımız. Ayrı mutfaklı bir ev. Bu bölgelerde çok ayrı mutfaklı ev bulamıyorsunuz. Her şey salon mutfak birbiriyle beraber oluyor. Ama burada ekstra olarak bir ayrı mutfağımız da var. Çok güzel bir tezgahımız var. Ocağımız, bunların eşyalar, gördüğünüz eşyaların hepsi size ait eşyalar. Satışta 280 bin euronun içinde pazarlıkta mevcut. Evet, burada bir alan daha yine bu çimstonla kaplanmış. Yemek yağları falan buraya sıçramasın diye. Bence çok da mantıklı olmuş. Bu da güzel bir detay. Mutfağı da gördük, gayet rahat. Yine küçük 2 kişilik, 4 kişilik bir yemek masası konulabilir. Evet, şunları da şöyle hepsini açalım. Evet, burası da salon alanımız. Gerçekten evin en güzel yerlerinden bir tanesi de burası. Çok büyük bir salonu var. Dediğim gibi bu tarz büyük salonlu, böyle ayrı mutfaklı evler bulabilmeniz bu bölgede imkansız gibi bir şey. Ama burada gerçekten binanın en güzel dairesi, en güzel konuma sahip olan dairesi, en büyük dairelerinden bir tanesi burası. Gerçekten güzel bir ev burası. Evet, burada yemek masamız var 6 kişilik. Bunun konumu istediğiniz gibi değişebilir. TV daha büyük bir TV ile buraya getirebilirsiniz. Bunlar hepsi yapılabilir. Zaten 2 tane TV koymuşlar. Hem orada hem burada da var bir tane. Bunların hepsi artı artı özellikler. Evet, salonumuzu da gördük ve evimizin en can alıcı kısmı olan teras alanına doğru geçiyoruz. Burası gerçekten süper. Bütün gününüz ağırlıkla burada geçecek. Işıkları da yakalım. Evet, şimdi daha güzel bir görüntüsü oldu.
Burası oldukça büyük, salon kadar büyük bir alan. Köşe bir takım konulmuş, salıncağımız var. Ekstra burada da böyle sabah kalktığınızda kahvenizi içebileceğiniz bir köşe oluşturulmuş. Yer seramikleri, üst tavanlar, gerçekten harika detaylar var. Binamızın köşe dairesi dedik. Hemen şöyle gel Emre, burayı da göster. Önümüz yol. Bu tarafımızda yol. Tam böyle dört yol ağzında gibi düşünebilirsiniz. Önünü kapatacak hiçbir şey yok. Burada yine bu işin erbabı arkadaşımız Şahin var. Bu da buralara otomatik perdeler var burada. Bu perdeler iniyor. Gerçekten harika bir görüntüsü oluyor buranın. Aşağıda vardı. Eğer kapalıysa oradan tekrar size bunun detayını da göstereceğim. Yani videonun içine atacağım. Bunlar da şu an bildiğim kadarıyla bayağı pahalı malzemeler. Bunlarla da güneşin açısına göre bunları indirip burada rahat gölge bir alan oluşturabiliyorsunuz. Evet, hemen şuradan yine bölgeyi biraz daha tanıtalım. Hemen şu arada 50 metre sonra Atatürk Bulvarı, yani Didim'in kalbi olan ana bulvarımız Atatürk Bulvarı orada mevcut. Hemen buradan English Home'u görüyorsunuz. Denize ortalama 500 metre uzaklıktayız. Yürüyerek 5 dakikada gidebiliyorsunuz. Altınkum ana sahiline, marketler, her şey önünüzde zaten. Hemen karşımızda BİM var. Onun dışında ileride Carrefour, Migros, yine alt tarafta Avcılar Çukuru'na doğru gidildiğinde orada da tekrar Carrefour var. Alışverişi zaten yapabileceğiniz bölge burası. Burası Didim'in en iyi yeri. Altınkum Mahallesi'nde 3+1 ayrı mutfaklı, köşe parselde köşe dubleksimiz. Fiyatı 280 bin euro AHS İnşaat Emlak tarafından satılıktır.